Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ATV'nin sevilen dizisi Kalp Yarası'nın son bölüm final fragmanını yayınlıyoruz. İşte arkadaşlar, fragman çok güzel, çok mutlu bir sonla bitecek gibi gözüküyor. Muhteşem fragmandan muhteşem görüntüleri sizler için bir araya topladık ve paylaşıyoruz. Umarız ki bu tarz videoları beğeniyorsunuzdur. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.